18 Mayıs 2025. Bugün bu ikinci şiiri de yazdım, iki şiiri. Bakayım. Düşünür serim, tasdikler yürek, zikrin ile dolar gözlerim. Bakayım bunu nasıl yazmışım. Ayak verin, belki besteciler beste yapar diye. Aklım gizlidir, kalbim eşkardır. Aşkın sevginle ağlar gözler. Görmek ister ruhum cemalini. İçim yanıyor aşkındandır. İstek dilek bizde, takdir sende. Benim gönlüm sevdam aşkındır. Düşünür serim, tasdıklar yürek. Düşünür serim, tasdıklar yürek. Zikrim ile dolar gözlerim. Zikrin ile dolar gözlerim. İsminizle canım ferahlanır. İsminizle canım ferahlanır. Zikrinizle dilim söylüyor. Zikrinizle dilim söylüyor. Günler sayılı, ömür geçiyor. Günler sayılı, ömür geçiyor. Kudrete yazılmış yaşanır. Kadere yazılmış yaşanır. Kadere yazılmış yaşanır. Cennetinden göreyim, cennetinden göreyim sonsuza. Cennetinden sonsuza göreyim. Cennetinden sonsuza göreyim. Benim halim ağlar diyorum. Benim halime ağlarım diyor. Ben halime ağlarım diyor. Ben halime ağlarım diyor. Düşünür Serim, tasdıklar yürek. Düşünür Serim, tasdıklar yürek. Zikrin ile dolar gözlerim. Düşünür Serim, tasdıklar yürek. Zikrin ile dolar gözlerim. Gökçeoğlu sen neden ağlarsın? Felek fani ne olur halim? Gökçeoğlu sen neden ağlarsın? Felek fani ne olur halim? Felek fani ne olur halim? Ben de kötülere direnirim. Ben de kötülere direnirim. Hakkı bildim, Hakka taparım. Hakkı bildim, Hakka taparım. Günahkarım, affına sığındım. Günahkarım, affına sığındım. Affı mağfiret senin şanındır. Affı mağfiret de şanındır. Affı mağfiret senin şanındır. Affı mağfiret de şanındır. Affı mağfiret şanındır. Düşünürüm Serim, tasdıklar yürek. Düşünür Serim, tasdıklar yürek. Zikrin ile dolar gözlerim. Zikrin ile dolar gözlerim. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Allah'a emanet olun. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Allah'a emanet olun. Başımın üstünde yeriniz var.